Daniel radcliffe beyaz perdede hangi karakteri canlandırmıştır? A. Frodo Baggins, B. Harry Potter, C. Jack Sparrow, D. Indiana Jones.
Um, çok komik bir şey var. Çünkü um, ben yirmi bir Kasım'da doğdum ve her Kasım benim ailem beni e, Harry Potter'e götürdü benim e, doğum günüm için. O yüzden um, her Harry Potter izlem, izledim. İzlemek istemedim. <laughs> um, yani çok eğlenceli bir şey ama Daniel Radcliffe canlandırmış. Belki, belki yanlış anlıyorum.
Süren azalıyor.
Tamam, Joker kullanmak istiyorum.
Hangi jokeri kullanalım?
Um, fifty fifty.
Yarı yarıya jokerini kullanmak istedi yarışmacımız. Hemen iki tane yanlış cevap devre dışı kalacak önce. B. Harry Potter, C. Jack Sparrow. Hemen cevap vermen gerekiyor. Süren bitiyor.
A, B, Harry Potter son kararım.
Evet Franziska, baraja geldik.
Um, evet.
Baraj sorusu.
Şimdi yedinciyi. Yok, altıncı.
Jokerlerden bir tanesini kullanmış olduk. İki tane jokerimiz hala duruyor.
Evet. Tamam.
Ve elli bin lira.